Evet dostlar, an itibariyle herkese günaydın diyeceğim ama hangi saatte seyredeceğinizi bilmediğim için günaydın mı olur artık, iyi günler mi olur, <laughs> iyi akşamlar mı olur? Hepinize selamlar. Şimdi Akçakoca'ya geldik. Teyzemlere yine biliyorsunuz malum bizimkileri buraya bırakmıştım, annem ve babamı. Onları almaya geldim. Şimdi de bir kuzenle yürüyüş yapacağız burada. Doğayı şöyle bir tatmak amaçlı, temiz havayı koklamak amaçlı. İleride de eniştemler tarlada çalışıyorlar. Hem onlara da bir görüntüleriz. Onlarla da kısa bir muhabbet yaparız. Öyle bir takılalım bakalım. Çevreyi de şöyle bir size ufaktan göstereyim. Evet, şimdi fındık zamanı Akçakoca'da bitti. Haliyle tabii ki daha ileriki senelerde daha iyi ürün alabilmek için tarlanın bakımı yapılıyor. Budamalar yapılıyor. Daha iyi versin diye dallar, verimsiz dallar budanıyor. Verimlilerin önü açılıyor. Şimdi eniştemler tarlada onu yapıyorlar şu anda. Onlara bir ziyaret yapacağız. Evet, eniştemin kabrio arabası burada. Müthiş kabriyosu. <laughs> İşte buraların kralı pat pat derler burada. Ayrıyeten tırtır da diyorlar.
Onsuz iş olmaz ya burada.
Evet. Gördüğünüz gibi üstü açık kabrio. Buraların kralı. Evet, şimdi aşağılara inelim biraz eniştemlerin yanına doğru. Bakalım nasıl çalışıyorlar. Evet dostlar, yavaş yavaş eniştemlerin yanına doğru yaklaşıyoruz. Motor seslerini duyuyorsunuzdur belki. Budama yapıyorlar. Demin de dediğim gibi aşağı doğru yürüyoruz ve gerçekten burası yemyeşil, harika. Kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle sizi bir görüntüleyeyim dedim. <laughs> Çalışırken. Devam edin, devam edin. Sıkıntı yok.
Şimdi arkadaşlar belki size yeşil gibi gelebilir dallar ama yakından baktığınızda hastalıklı, araya böyle böcek mi oluyor onlar? Böcek sarmış oluyor. İşte o dalı böcekler istila ediyor. Bir şekilde iş göremez hale geliyor o dal ve öbür dalları etkilemesin diye budama yapılıyor. Ve ağaç böylelikle daha bir dahaki seneye daha verimli bir şekilde ürünü veriyor. Birazdan zaten bununla ilgili eniştemle bir kısa muhabbet, sizi bilgilendirmek amaçlı eniştemle de ufak bir muhabbet yaparız. Enişte, vaktin var mı?
Evet. Var.
Şimdi şöyle yanıma gel istersen. Şimdi insanlar merak ediyorlar bu dallar niye kesiyor? Şimdi ekranda şimdi görünen yeşil gibi gözüküyor ama yakından baktığın zaman bu hastalıklı.
Ha. Evet. Şimdi bu fındık işi, bunun dibine bakım yapıyorsun. Bak kesmezsen orman olur gider.
Evet.
Bunu keseceksin. Seneye şimdi kestiğin yeri fark edemezsin bile. Çünkü neden? Kapatır o.
Evet.
Yani mahsul daha randımanlı olur. Fındık irilenir, yani ince fındık almaz. Yani kesmeden fındık alamazsın.
Evet.
Kesmeden, yani bu orman mahsulü da birileri demişti zaten de.
Ormana döner değil mi?
Yani bunun içine girmediği zaman orman olur gider. Yani bu böyle.
Aynen, aynen. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur derler.
Bana dağ olur gider.
Gerçekten doğru bir söz.
Yani şimdi bak kesilmeyen yerler kapalı, güneş vurmuyor. Bunun içine güneş vuracak bir şekilde.
He, bak bir de o var, evet.
Yani sırf eşkinle olmuyor. Güneş de alacak içine ki verim yüksek olacak, kaliteli olacak.
Yani fotosentezini sağlıklı bir şekilde oluşturabilmesi için hem havayı hem de güneşi sağlıklı bir şekilde alması lazım.
Evet. Yani fındık gübreden ziyade dal kesmesi çok önemli bir şey. Yani dalını kesmezsen
Ha, bazıları sadece gübreyi vuruyorlar, yakıyor sonra da.
olur, kavak ağacı gibi büyür gider.
Evet, evet.
Bak keseceksin. Bak şimdi kesilen yerlere bak güneş vurdu. Kesilmeyen yerlere dibine güneş inmez.
Evet.
Çünkü bizim yerler kuvvetli yerler. Yani
Sadece su alması, gübre alması yetmiyor arkadaşlar.
sırf, evet, aynen öyle.
Yani güneşin de bir şekilde o köküne gelmesi gerekiyor. Yani
Ya her mahsule güneşin ihtiyacı var. Güneş vurmayan yerde bak Doğu Karadeniz'de çok yağmur yağdığından fındık şeyi orada ağaçlar yabanileşiyor. Şimdi bizim bu tabii iklim şartları da değişti şimdi.
toplaması da zor oluyor değil mi orada?
Velhasılı Aha işte orman kırar gibi kırdık.
<laughs> Vallahi.
Gören zanneder ki bu tarlayı hepten kırıyor mu zaten ama öyle değil.
Değil değil tabii tabii.
Öyle değil.
Şimdi ben bizzat yakından baktım ağaçlara. O kesilen yerler böyle hastalıklı yani bir şeyler sarmış onları. Bitki artık hem yaşlılıktan hem de bazı böcek türlerinin onları istila etmesinden bir şekilde zarar görüyorlar.
Yaşlanmış. 60 sene, 70 senelik ağaçlar. Ufak ufak tazelenecek işte bu.
Evet.
Başka türlü.
Neyse seni şey yapmayalım, işinden alıkoymayalım.
Yok.
Ha.
Evet, evet. Bugün de aksine yoğun bir şeye denk geldi. Her zaman böyle tempo.
Yo aslında özellikle böyle çekmek istedim ki
Ha.
insanlar görsünler. Fındıkçılık yani o kadar kolay bir şey değil.
Ya yok öyle.
Yani tonu dünya para ama gel de onu toplayana sor, uğraşana sor.
Yani tarlada gezmedikten sonra öyle karşılığı yok bu işin.
Yani
Çalışmadan, ter dökmeden olmuyor.
aynen aynen. Ve şimdi insanlarda bir yanlış algı var. İşte ne olacak 45 gün topluyorlar, bir sene onun parasını yiyorlar falan gibi.
Ha.
Ama işin özü öyle değil. Yani mesela bir programcı düşünün, televizyon programcısı. Sadece işte haftada 2 saat program yaparak dünya para kazanıyor gibi geliyor size, değil mi? Ama onun arkası var, background'u var. İşte yapılan hazırlıklar var. Onun gibi fındıkçılık da öyle. Yani sadece senede 45 gün gibi gözükür ama onun arkasında çok daha büyük şeyler var yani hazırlıklar.
Evet, ben bu tarlayı 3 sefer süpürdüm.
Ha, tabii tabii.
Böyle bu hale kendiliğinden gelmedi.
Bakın şöyle bir göstereyim.
Bak, ova gibi değil mi?
Yani evet şöyle bir bakalım yerleri görüyorsunuz.
Mesire alanı gibi olmuş değil mi?
Yani bal dök yala derler ya.
Aa, evet, evet, bu işler böyle.
<laughs> Yani gerçekten mesire alanı gibi çıkmış ortaya.
Bu işler böyle. Yok.
Herkesin tarlası böyle değil tabii.
Ya tabii bizde şimdi fazla da yer yok da işte kendimiz bakımını yapmaya çalışıyoruz ya.
Aynen. Fazla yer yok dedin 15 dönüme yakın yer.
Ya işte öyle.
<laughs> Yani mütevazidir eniştem biraz.
Allah bereket versin. Ya biz bir şey almadık.
<laughs>
Babadan dededen kalma bir yerler işte. Biz bir şey aldığımız yok. Onları değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet evet. Evet. İyi ustayı biraz daha çekelim.
Usta çalışıyor. Usta çalışıyor. Usta doğuruyor.
Musa, müsaitsen birkaç soru da sana soralım.
Sor. <laughs>
Gerçi işini böldük ama en azından bir nefeslenirsin.
Yok.
Şöyle seni de kadraja alalım.
Biz bunu her sene bu aylarda şeyini iç budama derler bunlara. İç budamasını yaparız.
İç budama. Evet, evet.
Bütün arazilerin. Sade biz değil, bütün fındıkçılar aynı bu şekilde yapar.
Hı hı hı. Hı.
Bunun da tabii bir ayı günü vardır. Bugün için kesilir. Kesim yeni ay eski ay diye bir usul var.
Evet.
O da bugün için başladı dibinden. Bugün olmasaydı, yeni ay olsaydı ben bunu yarılardan kesecektim. Her kesimi bir mevsim var.
Ha, göre. Evet, evet.
Bu ne kadar sürer? 15 gün sürer.
Hmm.
16. günü dalı böyle dibinden alamazsın. Yarıdan alırsın artık.
Ha, işte her şeyin bir usulü var arkadaşlar görüyorsunuz.
Onun için bunların bir özellikleri bunlar.
Evet, evet.
Şimdi bir de bir Amerikan kelebeği diye bir şey var.
O da yıktı bizi.
Bunlar da dallara, yeşilliklere vuruyor. Gerçi fındığa bir zararı yok.
Olacak olan tırtılın püskülün şu seneye fındık şu. Ama bunun yaprağını üstten yiyince, bu güneş görünce hayli bir şekilde zarar görüyor.
Ya işte görüyorsunuz bir sürü haşeratı, işte böceği, bunlardan korunmak amaçlı da bazı şeyleri yapmak zorunda.
Korunmak amaçlı.
Ustamıza çok teşekkür ederiz. İşinin arasında bize zaman ayırdı.
Teşekkür ederim. Ben de.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar size.
Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Evet, gördünüz arkadaşlar, bu kadar kolay değil bu fındıkçılık işleri. Ya ben de en azından bir algı yaratmak amaçlı sizlere bunların bilgisini vermek için geldim burada eniştemlerle bir çekim yapayım dedim. Biraz da çevreyi size gösterelim. Evet dostlar, çekimleri keyifle yaptık. Şimdi de tabii o keyfin <laughs> şey tarafı var, eziyet tarafı var. Şu yokuşu tırmanacağız. Gösteriyorum.
Görmüş olduğunuz yokuşu yukarı doğru tırmanacağız kuzenle. Bu videoda fındıkçılığın zor yönlerini sizlere birazcık göstermek istedim. Toplumsal bir algı yaratmak amaçlı. Çünkü birçok kişi böyle muhabbet ettiğimizde ya fındıkçılık ne ki? İşte 45 gün topluyorlar. Bütün sene onunla yatıyorlar gibi bir izlenim var. Ama işte işin aslı öyle değil. İnsanların nasıl çabaladığını, nasıl emekler sarf ettiğini burada sizlere görüntülemek istedim. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Oo, kaynağa bak, çok güzel. Arkadaşlar harika bir görüntü şimdi. Arkadaşlar bu su da şeyin içinden geliyor değil mi?
Dağdan geliyor.
Dağdan geliyor. Burada birikiyor. Burada da fındık zamanı bir şekilde buradan taslarıyla, bidonlarını doldurup buradan su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Harika bir şekilde. Acaba içimi nasıl, güzel mi? Sen tatmışsın. Hem soğuk hem güzel. Tabii dağ suyu. Buradan da yol yapmış kendine. Şu şekilde aşağı doğru akıyor. Evet, dediğim gibi inşallah faydalı güzel bir video olmuştur sizler için. Fındıkçılığın zor yönlerini, güzel yönlerini bir şekilde size aktarmak istedim. Yine başka videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. PeDaL PeDaL ANADOLU. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.